Big Phil nerede? Ona çok para yatırdım.
At yarışı tutkunu olan Edan'ın başı belaya girince amcasından bir hazine haritası alır ve dünya turuna çıkmaya hazırlanan Charlie'nin yanına sığınır.
Tanrım, her yer su. Hayır hayır, bekle biraz. Her şeyin bir sebebi vardır.
Gizlice bindiği teknede büyük bir patlama başlayınca olanlar olur. Komik ikilinin büyüleyici bir atmosferde yaşadığı baştan sona eğlence ve macera dolu komedi Hazine Kaybeden Dost Bulur bu akşam saat yirmide T V M'de.
Pekala.
Bitmedi.
Yüzüncü Yıl Arenası'ndayız.
Sırada ikinci sinema şöleni var.
Başkan Petrov'ya gidiyorlar.
Sevdiğiniz bütün şarkıları söyleyeceğim.
Moskova'daki bir yardım konseri, Amerikan pop yıldızı ve Rusya başkanının silahlı teröristler tarafından rehin alınmasıyla birlikte kan gölüne dönüşür.
Komik olduğunu mu sanıyorsun?
Aksiyon dolu dakikalarıyla Ölümcül Şov bu akşam saat yirmi bir otuzda T V M'de.